Abi bir açabilir misin?
Al bu seni yeter.
Seni babama söyleyeceğim.
Altıma yapacağım. Ah be, rahatladım. Peçete yok. Ben ne yapacağım şimdi? Dur Alara kardeşime söyleyeyim de en azından bana bir verir. Alara kardeşim, uhu.
Efendim abi, ne oldu yine?
Kardeşim ya, tuvalet kağıdı bitmiş, bana getirir misin?
Of tamam abi ya. Al abicim.
Ben bunu ne yapacağım Alara? Ben bunu burnumla bile temizleyemem.
Sen bana o etiketini vermeden önce düşünecektin abi.
Hayır Alara, lütfen özür dilerim Alara, lütfen hayır. Ben burada boklu kalacağım ya, öf ya. Gene boklu kaldım ya tuvalette.
Daha ben önünüzde besleme ettiz ya. An zukkumla.
Ana zukkum ne?
Sen gebereymeyin ye, ben sana zukkumu göstereceğim.
Tamam.
Tabağın bitir, kalk biraz iş yap.
Arkadaşlarım beklir, burun karıştırmacı oynayacağız.
O koltukların altına sümügücü sürüsüz yetmiyor mi?
O anam da iyice yaşlı karı oldu.
Bak kız, beni delletme, senin gıcıdır atarım.
Ben de seni babama söylerim.
Zaten o baban hep seni böyle etti, onu helikopter çığınıyor onu he.
<laughs> Kudurmayacak mıyık Niloya?
Yok bence kudurmayak, anası kızar.
Anam gelmeden hemen kudurak tamam, burunlarımızı karıştırıp koltuğun altına silak. Çabuk anam gelmeden.
Yapak mı ki?
He he, hadi kalkın geleneksel dansımızı yapak. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi.
Koltuk altına silerken birden anamız geldi.
Dedi kız sen neydirsen, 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 neydirsen.
Makaram sarı bağlar ley burnumdan sümük akar. Uy sizi ne olasız, Allah kahretsin sizi.
Aa, bugün benim doğum günümdü. Ama neden kimse hatırlamıyor? Neden benim doğum günümü kutlamıyorlar? Unuttular mı acaba? Baba, biliyor musun bugün benim doğum günümü kutlayacak mısınız?
Ne doğum günüsü ya kızım? Git başımdan ya. Allah aşkına ya. Doğum gününden bahsediyor. Sanki bizim küçüklüğümüz doğum günüyle mi geçmiş? Git başımdan.
Bugün benim doğum günüm ama kimse benim doğum günümü kutlamıyor. Neden kutlamıyor? İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun ben. Abi biliyor musun bugün benim doğum günüm.
Ne doğum günü ya? Senin doğum gününle mi uğraşacağız ya? Git başımdan.
Neden kimse benim doğum günümü kutlamıyor? İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun ben. Neden bana sürprizler, hediyeler almıyorlar? Neden benim doğum günümü kutlamıyorlar? İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun. Onlar benim doğum günümü kutlamasa da ben kutlarım. <laughs> İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun ben. Dilek tutmam lazım. Ama böyle de hiç güzel olmuyor ki. Onların beni alkışlaması lazım. Hediyeler alması lazım bana. Böyle hiç güzel olmuyor. Of. Neden bana hediyeler almıyor? Doğum günü neden kutlamıyorlar kimse?
Nerelerdesin kızım ya? Bir saattir gözüm seni arıyor. Alara Alara diye sesleniyorum. Yoksun sen. Neredesin sen? Neredesin? Bir bardak su getir bana hadi. Bir bardak su getir. Susuzluktan ciğerim soldu. Hadi bakalım. Hadi. İyi ki doğdun Alara. İyi ki doğdun Alara. İyi İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Alara. Doğum günün kutlu olsun. Evet arkadaşlar, Alara'nın doğum gününü kutladık. Bize bir sürpriz oldu. Şimdi sıra hediyelerinde.
Çok güzel bir hediye.
Evet arkadaşlar, Alara size bir şey söylemek istiyor. Ne oldu? Bir daha söyler misin?
Çok güzel bir hediye.
Güzel bir doğum günü kutlaması oldu kendisi için, bir sürpriz oldu. Hem doğum günü sürprizi hem aynı zamanda bir kışkırtmaydı. Hoşçakalın. Umarım beğendiniz.
It's getting cold and it's getting darker. I never really heard what you said. You never took the time.